Arkadaşlar gördüğünüz gibi EgoistPati şu an bana çok kızgın şekilde bakıyor.
İsarmıyor gülüm. Ayva. Çok keyif var.
Arkadaşlar videonun başlığını yapmayı unutmuşum, kusura bakmayın, çok mükemmel bir video oldu. O zaman haydi videomuza geçelim.
Ramazan ben sana yolladım bunu.
Ramazan. Ramazan ben var.
Yo. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar arkadaşlarımla dağa çöküyoruz. Hadi devam edelim.
Bu hemen zaten.
Görüyorsunuz ne güzel bir manzara. Arkadaşlar yanlış yola girdik, yeniden çıkıyoruz. Peşin düşmeyin, gene bir video çıkmasın bana. Bismillah.
Ormanda yürüdü arkadaşım. Ölümden döndü.
Karda Bismillah. Bekleyin bak. Beni en arkada bırakmayın lan. Bismillah.
Kır arkamda var bak kanarım. Keko oturuşunu uzun zamandır yapıyorum. Günlerden keko oturuşuydu. İsarmıyor gülüm. Ben şanslıysam keko oturuşuyla neler yapabileceğimi Allah bilir. Ben yani çok zorlanmayacağız. Ayva bize istesen ki hadi. Ya illa
Ben de.
İyiyim iyiyim.
Bak şuna. Suyun üstünde kar nerede durdu?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu çöpleri kim at?
Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor.
Patlıyor. Hoş. Düşerse boku yedi. Bir dakika yanmalı ki. Bomba var.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hala doğadayız. Bir like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Biraz kötü çekiyor telefonum ama kusura bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi EgoistPati şu an bana çok kızgın şekilde bakıyor. Ben çekiyorum ama herhalde kör, beni görmüyor. Bu kadar çekebileceğim, duymasın sesimi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.